Cansu yirmi altı yaşında, ailenin üç çocuğu var. E, o üç çocuğundan ortancısı, en
En son.
En son.
sonuncusu.
Evet.
E, altı yıl önce yani yirmi yaşındayken aynı iş yerinde tanıştığı kişiyle e, evleniyor. altı ayda nişanlı kalıyorlar ve e, evleniyorlar. Bir tane de çocukları oluyor.
Evet.
Fakat İsmail'le sürekli problemleri olduğunu söylüyor. Mesela ailenin yanına geliyor. E, baba diyor beni üzüyor İsmail, yok yemek yapmadın, yok o, yok bu.
Evet.
Evet.
Şimdi bizim Türk ailelerinde eğer ki kızınız şiddet görmüyorsa, çok ağır bir durumla karşı karşıya değilse, hani böyle ufak tefek şeyler için baba evine geliyorsa adettir. Deriz ki kızım yapma, git evine, yavruna, çocuğuna, bak
Yani.
Evet.
yeni evlisiniz, kurtarabilirsiniz diye gönderiyorlar.
Tabii.
Evet.
Ama e, bir süre sonra Cansu bu sefer evdeki eşyaları topluyor ve yanında da e, altıncı sınıftan, yani ilköğretimden arkadaşı İstanbul'dan, siz öyle biliyorsunuz.
Biz öyle biliyoruz Serap Hanım.
Evet.
Siz ama kaybolduk.
Evet, bize öyle anlattı, öyle biliyoruz.
Daha doğrusu şöyle, e, gidiyor evden, eşyaları da o altıncı sınıftan arkadaşım dediği Mehmet'le beraber topluyorlar.
Evet.
E, aslında siz sadece beyaz eşya diyorsunuz ama şimdi evden çıkış görüntüleri var mesela. Evde ne var ne yok Cansu Mehmet'le beraber her şeyi toplayıp gidiyor.
Çocuk,
Yeni ev kuruluyor sanki.
Halıları almış bir de yani. Halı malı almış herhalde.
Ha, ko- koltuk.
vallahi biz o gece oraya gittik ama gitmedim ben, hatta o gece işe gidecektim, gitmedim. Oraya gittik e, oğlum, eşimle beraber. Yani ev tabii ki dağınıktı. Ben şimdi yani Allah görüyor, yani yalan söyleyemem. Ev tabii ki dağıtmış yani, toparlamadan almış eşyayı gitmiş.
Ha, şöyle ama hani ilk şöyle bize yansıtıldı ya, beyaz eşyalar satıldı filan.
Ama bizim haberimiz yok.
Hayır, bildiğiniz sanki çeyizini, onları siz mi aldınız, kocası mı aldı bilmiyorum ama bayağı evdeki eşyalar toplanmış, sanki yeni bir eve gidiliyormuş gibi ev kuracak kadar eşya götürülmüş.
Evet.
Sonra bir hafta sonra abi arıyor e, ve diyor ki benimle gel buluş, efendim e, babamı getirme. Çünkü baba daha önce gönderdiği için.
Evet. Evet.
Evet.
Siz orada, baba gitti, siz gitmediniz, siz de gittiniz.
Gittim, ben de gittim.
Beraber, beraber. Evet.
Beraber gittik.
Hatta babadan kaçmaya çalıştı falan ama sonra yanında o altıncı sınıftan arkadaşım dediği, sınıf arkadaşım dediği
Evet.
Evet.
Mehmet, Mehmet'in annesi, kız kardeşi,
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
hepsi yanında onların.
Evet, oturuyorlardı böyle bir masada, kahve içiyorlardı orada.
Yanındaydı.
Hanginiz sordunuz kızım bunlar kim?
Arkadaşım, ben dedi yani bunlara sığındım, bunlar bunlarda kalıyorum dedi.
Mehmet'i mi arkadaşım olarak tanıttı, kız kardeşini mi?
Mehmet'i de onun e, kız kardeşini de annesini de.
Arkadaşlarım.
Ben bu ailede kalıyorum dedi.
Ha.
Biraz burada kafamı dinleyeceğim dedi.
Evet.
on beş gün dedi.
Peki mesela İstanbul'da okudular ya aynı okulda.
Evet.
Evet.
Siz okuldan hani veli toplantısı olur, gidilir, gelinir. Mehmet'i onun sınıf arkadaşı olarak tanıyor musunuz? Hatır...
Tanımıyorum.
Tanımıyorum.
Benim kayınpederim vardı. O veli toplantı olarak hep o gidiyordu yani.
Ha, yani Mehmet'i hatırlamıyorsunuz.
Evet, hatırlamıyorum.
Bilmiyoruz.
Mehmet'in e, altıncı sınıftan sınıf arkadaşı olduğunu size Cansu söyledi.
Evet, evet.
Doğru mu? E, siz de dediniz ki, hatta demiş ki ben bir on beş gün kafamı dinleyeyim, bunlarda kalayım.
Evet.
Aileye güvendiniz mi? Nasıl tiplerdi?
Ya ben güvenmedim ama kızımız gelmedi Serap Hanım.
Güvenmedik ama hani kızımız gelmek istemedi bizimle.
Heh.
Gelmedi. Baba dedi beni zorla getirmeye kalkma dedi. Yoksa canıma kıyarım dedi.
Yani zorla ben götürmeyin dedi hatta öyle.
Aynen böyle.
Biz şimdi onu hani tutup da getirsek biz zor durumda kalacağız orada diye biz ona hani şey yapmadık.
İstiyorsa bağlansınlar yani. Hepsi bak. Tam Serap Hanım tam iki saat uğraştım kızımı ikna etmek için.
Getirmek
Bir türlü ikna edemedim.
Peki iki saat konuştuğunuza göre kocasından dert yanmıştır.
Gelmedi.
Boşu boşuna kaçtım demeyecek. Ne diyor?
Zaten kocasıyla aradaki problemler işte şöyle.
İşte neymiş problemi, derdi neymiş?
İşte bunun e, ablası devamlı bunların evine işine karışıyormuş yani. İşte pantolon giyiyormuş. Bizde pantolon giyilmezmiş. Öyle demiş ablası. İşte dar pantolon giyiyormuşum.
yani İsmail'in büyük ablası tabii ki ya, o da yayına bağlanabilir ama benim şeyim yok yani söylerim mesela.
İşte hocam yemek yapıyor evde, gelmiş eve, e, yemeği sen çok yapmışsın. Bu kadar ne gerek var?
Fazla karışıyormuş.
Evet yani
Ha, eve yani fazla...
Ben ama ben ama olayların iç yüzünün öyle olmadığını duydum.
aile...
Ee, şimdi e, çok önemli bir ayrıntı var burada sevgili seyirciler.
Heh. Evet.
Şimdi bu kızcağız altı yıl önce evlendi ve Tekirdağ'a gelin gitti.
Evet.
Evet.
İstanbul'dan sınıf arkadaşım dediği ve evi beraber boşalttığı Mehmet denilen kişi de beş sene önce falan ailesiyle birlikte gidiyor, Tekirdağ'a yerleşiyorlar.
Evet.
Evet.
Şimdi biz bu beş yıl içinde, son beş yıl içinde Cansu'yla Mehmet'in görüştüklerini, görüşmediklerini, en son beraber işte kokoreççide çalışıyorlar. Ama onun öncesinde tanış, tekrar karşılaştıklarını, sosyal medyadan bir şey buluştuk, onları hiçbirini bilmiyoruz.
Evet
Bilmiyoruz, evet.
Bilmiyoruz.
bilmiyoruz.
Şimdi çok önemli bir iddia var efendim. Bu bir buçuk yaşındaki Aylin var ya,
Evet.
Evet.
torununuz.
Evet.
Evet.
Torununuzla ilgili bir iddia var ki bunu ben e, Cansu'nun eşinden dinlemek istiyorum. İsmail telefonda. İsmail merhaba.
Merhaba. Kolay gelsin.
İsmail, e, şimdi yok yemek yaptı, fazla yaptı, az yaptı. İşte eve pantolon giydi, giymedi.
O da açık.
Sizin temel problemleriniz bunlar mıydı?
Yani şimdi Serap Hanım şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, ben çalışıyorum. Doğru mu?
Evet.
Ben çalışırken ben eve geldiğimde şu anda evde eşim, evde her şey var. Şimdi burada tüm Türkiye izliyor. Doğru mu?
Doğru.
Pekala bir insan, bir eşi eve geldiği zaman eşine bir sıcak çorba vermez mi?
Sen e,
Verir.
Bir dakika araya
Verir.
sen neye
girebilir miyiz?
Doğru mu?
dışarıda yemek yiyip de eve geliyorsun?
Bir saniye.
Tok, ben tokum diyorsun İsmail.
Ondan sonra yat aşağı.
Bir saniye.
Söyle bakalım şimdi.
Ne zaman ki ben bak on altı saat çalışıyorum.
Sen dışarıda yiyip de geliyor musun yemeğe?
Bak ben on altı saat çalışıyorum.
Ben her zaman sana söylemiyor muydum oğlum? Ben sana her zaman demiyor muydum? Cansu'yla aranız nasıl?
Ne diyordun?
İyi mi? Cansu sana karşı ilgisi nasıl diye ben hep seni ondan gizli aramıyor muydum?
Evet. Pekala ben sana bir gün eve geldiniz, siz de gördünüz evin halini. Bak gördünüz. O gün gittiği gün, bak gittiği gün de gördünüz.
Ama o da çalışıyor o zaman. Hayat müşterektir. Yap, sen de yapacaksın, o da yapacak.
Bak hayat müşterektir.
Evin halinde ne varmış Serap Hanım sorar mısın ya?
Ben yeri geldiğimde ben kendim yaptım.
Normal bir evdi yani eve gittiğimizde.
Bak ben geldiğimde ben kendim yaptım yeri geldiğimde yemeğimi.
Ya Allah'ım.
Ona bakarsan benim eşim de yapıyor.
Bak ben kendim yaptım yer, ye,
Bana yardımcı oluyor tabii
Cemile
ye, yeri
ki.
Hanım belki şöyleydi.
geldiğimde ben kendim yaptım yemeğimi.
Belki yapmıyordu yemek, o yüzden de bir süre sonra İsmail belki dışarıda yiyip gelmeye başlamış da olabilir.
Serap Hanım. Bak kızım da çalışıyor ama.
Yemek
İki Kızım da saat ikide, ikide işten çıkıyor.
beraber o da çalışıyor.
Gündüz ikide gidiyor, gece ikide çıkıyor işten. Eve gelsin işi bıraktın yemek mi yapsın buna?
O
Ha gece ikide.
Serap Hanım,
tabii çalışıyor
Evet.
Serap Hanım, Serap Hanım,
yani. Çalışmasa desem hani ben kızımı
Doğruyu
Bir saniye efendim
korur çünkü.
konuşsana İsmail.
İsmail.
Serap Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Pekala ben eşimden kokoreçte çalışırken iki buçukta çıkıyordu. Tamam ona ben kabulüm. Pekala bu çocuk oldu. Çocuk olduktan sonra bu eşim çalışmıyordu. E ben on ikide veyahut da işten geldiğim zamanlarda pekala neden önüme bir saat sıcak çorba verilmedi?
Serap Hanım.
E bunlar, bunlar şimdi buyurun.
Bir şey söyleyeceğim. Saat gece ikide çıktığında eve nasıl eve nasıl geliyordu?
Evet.
Tek başına mı geliyordu?
İşten çıktığında mı?
Tek başına geliyor Serap Hanım.
Gece ikide çıkıyor dedin ya.
Evet.
Eve kimle geliyordu? Tek başına mı geliyor? Sen gidip alıyor muydun?
Bak Serap Hanım ben şimdi bak çocuk dün yatarken bak çocuk yatıyordu. Dün akşam ben dün size telefon bağlantısında da söyledim. Bakın e, o akşamleyin evden çıktığında tamam mı? Hani dün konuşmamızda e, reklam arasına girdi. Anlatamadım orayı. Evden çık.
Gece on birde, gece on birde.
Evet.
Hı.
Evet evet. Evden çıktığında tamam mı? Aşağıya iniyor. Güvenlik kameralarında görüşüyor biriyle. Ters tarafa gidiyor. Tamam mı? Evden öbür tarafa gidiyor. Diğer taraftan eve geliyor. Eve geldiği zaman ekmek arası patatese bir şey koyuyor. Ben yatarken benim kapım açılıyor. Asansöre ekmeği yaptığı ekmek arasını asansöre bırakıyor. Bak yap.
Nereye nereye bırakıyor?
Asansöre bırakıyor.
Ha, birisine ekmek arası patates yolluyor yani.
Evet.
Peki
Aradan on beş dakika sonra güvenlik kameralarını izliyorum.
Hı.
O Mehmet denen şahıs evimin önüne kadar geliyor.
Eline Cansu'nun koyduğu patates kızartmasını alıp gidiyor. Şimdi ben şüpheleniyorum. Neden bana yapmıyor da bir başkasına yapıyor? Bunun bana açıklamasını yapsınlar. Lütfen rica ediyorum. Şimdi seksen...
İsmail sen de sen de şimdi onu niye
Lan oğlum bak o son bak.
Bunun açıklamasını yapın ama.
takip etmedin?
Bu normal mi yani?
Açıklaması bu, bu son dönemde oldu bu iş. Bak.
Son dönemde bu tam e, gideceğine yakın.
Son dönem bilemiyorsunuz bakın. Hala diyorsunuz ki siz bir sene önce gelmiş.
Ben...
Hayır. Diyor ki beş altı sene önce gelmiş. Bilmediğiniz konularda hiç değilse bilmiyoruz deyin.
Peki.
Bir
Yani o gece asansöre bir ekmek arası patates konuyor Mehmet alsın diye al.
o gittiği gece Es, e, Serap Hanım o gittiği gece oluyor.
Tamam ama öncesi ya herkes her şey o gece başlamış olamaz değil mi?
E, tabii ki o kendi hani eşinin nasıl hareketleri nasıl e, bu takip etmesi
Evet, öncesi...
Tabii tabii onu da soracağım.
lazımdı. Takip etmesi lazımdı.
Heh, bir dakika sor.
Onu da soracağım.
Evet.
Onu da soracağım. İsmail buyurun hocam.
Evet.
Estağfurullah. İsmail Bey, peki eşiniz o kokoreççide çalıştığı sıralarda mı e, gebe kaldı?
Buyurun hocam. Evet.
Yani o zaman henüz çalışıyordu, ondan sonra işi bıraktı.
Kokoreççide çalışır. Evet, evet. Ee, kokoreçte çalışırken gebe kaldı.
Şimdi hocam
Ben de çocuk tedavisi görüyordum hocam.
madem öyle siz bu konuya girdiniz hocam, ben şimdi en önemli soruyu soruyorum.
Bak, bak.
Senin çocuğun olmuyormuş İsmail. Çocuğunun olması için tedavi görüyormuşsun.
Evet, ben çocuk tedavisi görüyordum.
Onu bir anlat.
Evet, tedavi gördü, ameliyat oldu.
Evet, eşim de görüyordu. Bu ameliyat da oldum ben. Hepsinin kayıtları var.
Hı.
bin beş yüz T L'yi de ben gönderdim.
Ve eşim, eşimle kokoreçte çalışırken hamile kaldı.
Beyefendi parası yokmuş ya.
Ee, peki senin tedavin sonuçlanmış mıydı?
Ben tedavim devam ediyordu.
Henüz dok- yani henüz doktorlar şunu söyleyebilmiş miydi size?
Devamında devam ediyordum.
Sizin artık çocuğunuz olabilir, tedavi sonuçlandı diye bir
Hayır, öyle bir şey söylemediler bana Serap Hanım.
tedavin devam ediyordu bebek olabilmesi için.
Evet.
Ee, ama eşin doğal yollarla hamile kaldı, öyle mi?
Evet.
Peki bununla ilgili doktorunla hiç konuştun mu ya da Cansu'yla hiç konuştun mu?
Ben eşime söyledim. Bak e, şu anda seksen bir milyon izliyor. Ben eşime söyledim. Yani ben bak o çocuğun doğumundan, bak doğumundan nasıl doğumundan tedavisine kadar hepsine ben ilgilendim. Tamam, ben ona bir babanın nasıl bir davranılması gerekiyorken ben o şekilde davrandım. Bak bundan bir saat önce, bak bugün bir saat önce çocuğun aşısı varmış. Sağlık ocağından aradılar Serap Hanım. Bunu lütfen Cansu da duyuyorsa çocuğun aşısını yaptırsın. Bak şu anda bir saat önce beni sağlık ocağından aradılar, çocuğun aşısı varmış. Lütfen bak burada çıksın, çocuğun aşısını yaptırsın.
Ben bir baba nasıl davranıyorsa ben gece çocuk uyumadı, ben çocukla beraber uyumadım.
Sen o zaman bayramda koya gitmeden beni aradılar aşı için, ailenin aşısı varmış diye söylemedin mi?
Neye, hı, neye kandırdın bizi?
Peki bir saniye.
Sen söylemedin bunu.
Bir saniye beni kim aradı aşısı varmış diye? Ona da geleceğim.
Oradan e, sağlık ocağından hemşire aramış dediniz.
Ona da geleceğim. Bir saniye.
Şimdi aşı konusunu bence bir tarafa bırakalım anne olarak.
Bir saniye.
Ve hayır, ben şuna gelmek istiyorum. Sen henüz e, senin çocuğun olmuyor. Kar, ikiniz de eş olarak tedavi görüyorsunuz ve daha tedavi sonuçlanıp doktorlar size artık tedaviniz bitti demediği halde doğal yollarla eşin hamile kalıyor.
Evet.
Sen bu konuda herhangi bir şüphe taşıdın mı o dönemde?
Ben eşime bir gün dedim ki bak e, çocuk o zaman iki aylık falan hamileydi. Bak ben ona eşim de biliyor. Dedim ki babalık testi yapılıyor mu dedim.
Hı.
Ne gerek var dedi. Bak ben o zaman ta o zaman
Ha, bu esas sorun çıktı. Çorba morba değil.
bak.
Böyle bir şey eşinize söylerseniz buradan çıngar çıkar.
Ne yani?
Buradan kavga çıktı herhalde.
E, ondan sonra ben bunu söyledim. Ben yalan söylemiyorum.
Lan yazık, yazıklar olsun sana be.
Bak.
Adam mısın sen ya?
Ondan sonra
İsmail ey bak bu şu çocuğa ey bak.
Lan sana var ya yazıklar olsun.
tamam bakacağız.
Ama.
Bakacağız. O çocuğa da bakacağız.
Lan
O çocuğun yüzünü
Şimdi
oğlum gel,
göremeyeceksin oğlum.
Ben evime bakmıyormuşum.
gel denete adama adam mı derim lan ben?
Ben var ya ben seni var ya ne bileyim ya.
He? Senin bitmek bilmeyen neyin borcunu ödüyorsun lan sen? Neyin borcunu ödüyorsun?
Ben neyin ben neyin borcunu ödüyorum biliyor musunuz?
Neyin borcunu ödüyorsun?
Senin kızını
Kendisi aldı onları o.
burada bak oğluna ben burada evimde baktım evimde.
Kendi aldı getirdi eve. Tabii. Aldı eve kendisi getirdi
Lan bırak be sen.
Ben senin oğluna
onları o. Telefon al eline. Sen şey avukatsın ya.
Heh.
Sen de işin var altı milyon telefondan. Onu söyle bakalım bana cevaplandır.
bak ben senin çocuğunla çocuğunla üç tane gelininle ben senin çocuklarına ben evimde baktım evimde.
Ben kızıma para göndermek zorunda değilim ben bu yaşta çalışırken.
şimdi Bay,
Biliyor musun sen bunu? Ben senin torunlarınla ben daha çocuğum olmamışken ben senin torunlarına ben kendi evimde süt aldım süt.
Süt aldın oğlum.
Senin çocuğuna süt parası gönderdim lan.
Diyorum ya.
Cemile Hanım bir saniye.
Bunları neden görmüyorsunuz?
Lan, lan
Ya aldınsa
Bayram Bey
ağzını bozdun.
sen
bir saniye. Bay...
Ben abisinin bak
öyle böyle şey burada başa vurma.
Cemile Hanım, Bayram Bey bir saniye, bir saniye İsmail, bir saniye.
ben abisinin bak abisinin
Ee, şimdi Nasrettin Hoca'nın dediği gibi hırsızın hiç mi suçu yok?
Tabii.
Yani siz kızınızı haklı mı buluyorsunuz?
Ben haklı bulmuyorum.
O zaman
Haklı bulmuyorum Serap Hanım.
yani kaçtığında
Doğruları söylemiyor ama ben sinirleniyorum ya şu an.
diyelim ki doğruları söylemiyor. Kızınız çocuğunu, eşyaları da topladı ve arkadaşım dediği e, aslında beş yıldır orada olan, belki de görüşüp görüşmediklerini bilmediğimiz bir adamla gitti. Ve o, onun yanında kaldığını siz de gözlerinizle gördünüz. Sonra o adam polislik oluyorlar. Niye? Annesine bir kız kardeşine diyor ki bu evden gidin, Biz burada Cansu'yla yaşayacağız diyor.
Evet.
Evet.
Ve kavga çıkıyor ve olay karakola intikal ediyor.
Evet.
Bu kadar ayan beyan her şey ortadayken damadınız ne yapmış olursa olsun, diyelim ki çok kötü bir adam. Böyle mi yapması gerekirdi? Çocuğunu alıp sizin evinize mi gelmesi gerekirdi?
Benim
Ya benim yanıma gelmesi lazımdı. Evet. Ben ben ondan şeyim.
Peki damadınızın henüz bebekle ilgili tedavisi tamamlanmamışken böyle bir şeyin doğal yollarla olmadığı halde altı senelik evliler, iki buçuk, bir buçuk yaşında çocuk, hadi iki sene önce, iki buçuk sene önce birdenbire kokoreççide çalışırken ve Mehmet'le çalışırken hamile kalması kocayı şüphelendirir mi, şüphelendirmez mi? Siz cevap verin erkek olarak.
Serap Hanım tamam şüphelendirebilirse gelsin D N A testi yapsınlar ya.
Ha?
Ne var bunda?
şüphelenirse diyecekti ki bu e, bize söyleyecekti. Gelip de bize kendisi anlatacaktı.
Ya
Benim kızım şey yapma, o kendi şimdi.
Ama bu bunu size anlatsaydı bir daha sizinle nasıl yüz yüze bakacaktı?
Serap Hanım. Ser Hocam hatta bin beş yüz T
Sizin kızınız başkasından hamile
Ben
L para gönderdim ben bu beyefendinin parası yokmuş cebinde de.
kaldı denir mi? Kayınpederle kayınvalide.
ben her zaman destek çıktım bu Serap
Tedavi parası.
Tedavi parası.
Hanım.
bin beş yüz T L para gönderdim ya.
Evet, her zaman destek çıktım ama
Yalan mı İsmail?
Pekala şöyle bir şey söyleyeyim.
Hı.
Ben e, eşim evli, ben iki sene bak bak iki sene bak eşimle evli kaldım ben.
Senin çocuğundan şüphe varsa gel D N A testi yap oğlum.
İki sene sonra benim eşimin abisine kredi çektiğini öğrendim ben. Eşimi ben yanıma fabrikaya soktum. O esnada ben bankama, bankaya gittik. Eşimin abisine kredi çektiğini öğrendim ben. Bankadan öğreniyorum bunu. Bak iki sene eşim benden bunu sakladı.
parayı da ben ödedim. Sen ödemedin İsmail Bey.
Bak bir saniye.
Onlarla şey yapma.
Bir saniye.
Parayı burada anası babası ödedi.
Bir saniye.
Sen mi ödedin?
Bir saniye. Bir saniye. Kim ödedi onu?
Kim ödedi? Ben sana göndermedim beş milyar parayı.
beş bin lira para gönderdiniz. Siz bana beş bin lira geri kalan parayı kim ödedi faizleriyle beraber? Ben burada neler çektim biliyor musun? Ben ailemden gizli ödedim ben bunu.
Sizce bence sizce bence şu anda para mı konuşulmalı?
Evet yani.
Yok.
Para onu konuşuyor ya.
Yok. İşte onu konuşuyor beyefendi
Ama
Ya hayır, şimdi ne olacaksa
işte.
ama baba baba da
Ben
herkes bilsin.
diyor ki ben de tedavi için bin beş yüz lira gönderdim diyorsunuz ya.
ben destek
Kızınız için gönderdiniz. Olabilir. Bir
yani tabii ki
Tamam ben bir şey demiyorum Serap
torunsa
göndereceğim.
Hanım.
olabilir. Para konusu açıldı ama şu anda konuşmamız gereken şey para değil ki.
Tabii ki göndereceğim. Yani ben e,
Tamam Serap Hanım.
Şimdi e, mesela İsmail'in çocuk problemi olduğunu ailede herkes biliyor. Satı
E tamam.
Evet.
da biliyor.
evet
Tamam ablacığım. Gelsin D N A test yapsın ya. Bu ne var bunda? Gelsin kızım da gelsin o da gelsin.
Nerede kızınız?
Şahsın yanında işte. Büyük ihtimalle onun yanında.
Nerede?
Niye benim İstanbul'da mı işte? Nerede?
ya, bilmiyoruz yani.
Bilmiyorsunuz değil mi? Bilmiyorsunuz.
Bak Çerkezköy'de olduğunu biliyoruz. Ben ona da söyledim. Kendisine. Yalan mı İsmail?
Bu şahıs da dün bana kızıyor. Bana bu e, tavırlar yapıyor. Benim resmimi oraya nasıl ekrana koyabilirsiniz diye.
Beyefendi de dün akşam yine ha Serap Hanım
Ya ben ona hani
Nişanlısı dediniz, farkında
Sizi mi,
kötü anlamda bir şey yapmadım.
mısınız?
sizi mi aradı?
aradı. Gizli numaradan aradı bizi.
Evet, eşim aradı.
A, gizli
Ve gizli numaradan bizi aradı.
Yani bu,
numaradan niye arıyorsun?
Heh.
Bir, bizim ekibimizi de aramış. Gizli numaradan niye arıyorsun?
evet. Yani ben bunu koydumsa buraya, bunu yani güzelliği mi şey yapmış burada bunun?
Çünkü
Bir dakika. Gizli numaradan niye arıyorsun? Ee, bir de Antalya'dayım falan diye yalan söylüyorsun. O kadar belli ki Antalya'da olmadığın, Antalya'dayım dediğin için çok belli.
baştan bana jandarma diyeyim dedi. Heh.
Bu kadın henüz evli, nikahlı, bir kocası var.
Evet.
Niye yardım ediyorsun? Niye yardım ediyor?